Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya.
Ne var lan? Ne var yani? Bir saat için benmişim gibi yapacaksın işte oğlum. Hepsi bu.
Ya Selahattin senin göbeğin var, bıyığın var. Saçın daha kısa. Konuşmam falan olmaz öyle şey ya.
Olur olur. Ahmet. Bak ben seni benim berbere göndereceğim. <laughs> Bir de bıyık uydurursun. <laughs> Oyuncu değil misin oğlum sen? Azıcık bizim oralar gibi konuşursun. <laughs> Unuttun mu lan memleketin Adıyaman'ın konuşmasını? Ha? Entel oldun özünü unuttun ha.
Ya o değil de kız, o ne sevgilim mi neyse işte. Fark etmez mi ya? Olur mu öyle şey?
Oğlum pavyonda oturup şampanya patlatıp hediyeyi sahneye gönderip geleceksin. <laughs> Zaten ortam karanlık. E kız programını bırakıp sahneden aşağı inemez. Bir saat oturur, el sallar, basar çıkarsın.
Olmaz ya öyle saçma şey.
Lan açlıktan nefesin kokuyor senin be. Sen sırtımda bir kambursun benim. Sana haftada kaç para veriyorlar o diziden?
üç yüz lira alıyorum. Yüzde on beş de vergi veriyorum.
Yuh! Ulan o kadar vergiyi ben vermiyorum ya. <laughs> Ne biçim bir adamsın sen ya? Sen nasıl benim kardeşimsin ya? <laughs> Doğumda benim arkamdan gelirken herhalde kordon dolandı boğazına, o yüzden böyle salak oldun.
Ben salak değilim. Ama anladığım kadarıyla sen hırsızsın.
Ya konuşma kardeşim. Tamam konuşma. Sana kemiksiz altı yüz kağıt teklif ediyorum. Ben nişandayken sen bir saat pavyonda takılıp içki içip geleceksin. Hepsi bu.
Olmaz. Ben cuma akşamı filme gideceğim zaten.
Ne filmi lan?
Potemkin Zırhlısı. Bir gecelik özel gösterim var.
S- savaş filmi mi? Ne zaman yapmışlar ya? Benim haberim yok.
bin dokuz yüz yirmi beş.
Oha! Ulan seksen yedi yıldır gitmemişsin filme. Bir gece sana ihtiyacım oldu, o gece mi gideceksin illa? Ahmet, bak biz kardeşiz oğlum ya. Benim evimde oturuyorsun. Bir yardım et abine ya. Bir bıyık takacaksın oğlum, ne var ya? Ahmet çok seviyorum karıyı oğlum. Vallahi çok seviyorum. altı yüz kağıt diyorum bak. Ha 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 ha. Ha ha ha. Merhaba.
Merhaba Sayın Çakalar.
Kolay gelsin. Nasılsın? Nasıl gidiyor işler bakalım?
Ne söyleyeceksen söyle, laf cambazlığı yapma hemşerim.
Efendim anlamadım.
Bir, bir nezaket, bir çift kırıldımlık. Hayırdır? Olsa olsa bir çıkarım var benden. Söyle bakayım nedir?
<laughs> Yok, yok canım. Yok, her zamanki halim işte. <laughs>
Ne oldu? Şehmuz Kocabaş'tan fırça mı yedin? Niye ettiler sana hemşerim?
Yo, <clears throat> her şey her şey yolunda ya. <clears throat>
E baksana meyve sineği gibi kondurur ya sessiz sedasız. Bir sümsükleşme süreci geçirmişsin, hayırdır?
E, uykusuzum e, biraz, e, ondandır.
Zayıfladın mı sen?
E, evet, hamur işini kestim. Rejiminde verdiği bir e, <clears throat> yorgunluk o, oluyor.
E hemşerim senin bütün abiliğin, dayılığın hamur işin demiş. Sağ arkadaş arasında hamur abi mi diyesek?
<laughs> E, güzel, güzeldi bu.
La ilahe illallah ya. Tatlı bir şey mi oldun sen şimdi yoksa ya, he? Şu anda duygu karmaşası içindeyim. Direkt aşk nefret ilişkisi yaşayırım. Hadi bakayım hayırlısı, bakayım ne olacak.
Merhaba Selahattin abi.
Merhaba.
İyisin inşallah abicim.
Sağ ol. Ee, iyiyim. Ee, her zamanki gibiyim işte, hamdolsun. Ee, aynıyım. Ee, bir de- değişiklik yok.
Ee, abicim siz özel bir şey mi konuşuyordunuz?
Yo.
Ha, şimdi şöyle sevgili babacığım bu otoparkın yüzdeleriyle ilgili bir iki teklif verdi de bana. Sen de onları paylaşayım dedim.
Ee, be- benimle. Ee, şey, akşam e, konuşsak e, daha iyi, iyi olur.
Ay peki sen nasıl istersen. Rızam yok mu?
Ee, yok. Şu anda yok.
Ha iyi o zaman ben sizin eve gideyim. Ya Selahattin abi e, sen iyisin değil mi? Yani bir enerjin düşük gibi geldi de bana.
Temperamanı yükseltmek lazım. <clears throat> Temperamanı yükseltmek lazım.
Efendim?
İyiyim, benim canım. Çok iyiyim. Sen bizim eve git. Öperim. Benim canım.
Ha. İyi Allah iyilik versin sana o zaman.
La ilahe illallah ya.
Ah çıtı pıtı mini mini, mis kokuyor ballı teni. Gel bir parça koklaşalım, billahi soldurmam seni. Ah çıtı pıtı mini mini, mis kokuyor ballı teni. Gel birazcık koklaşalım, vallahi öldürmem seni. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum.
Yetişin dostlar tutuşuyorum. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar tutuşuyorum.
Vay hoş geldin Selahattin abi, nasılsın?
Ee, İyi sağ ol.
Soğuk yapıyorsun abi bana, hayırdır?
Yok, yok canım, ayıpsın benim canım, olur mu?
Seninkinin doğum günü ha. Ne hediye aldın abi?
Ha, hediye, evet hediye aldım. Kim bilir ne, sürpriz.
Şampanya.
Dur ben getireyim.
Dur abi dur, kafayı mı yedin, nereye gidiyorsun? Şampanya ister misin diyorum. Garsona deyim getirsin mi?
Ha, olur, olur, olur tabii, zahmet olacak.
Ne kırılıp dökülüyorsun sen Selahattin abi ya? Niye bana soğuk yapıyorsun? Niye bana bugün seni ayrı gayrı yapıyorsun ya? Aa!
Dostlar, ben yanıyorum. Döndürsene beni senin yoluna, kahreden dünyamda sürünüyorum. Huzursuz geceler, korkulu düşler, bak da gör halimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda, perişan kaldım. Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda, perişan kaldım. Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Avutmaya güne bir ümit verip ağlatıyor sonra hüsranlar gelip. Baştan yarat beni, dertten eleyim, acı bu halime sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna, günahım bırakmaz girer koluma. Sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna.
Ee, <clears throat> açma açma. Ee, böyle loş kalsın.
Ha. İyi. Ne? Romantik mi istiyorsun aşkısı? Sen normalde böyle kabak gibi ışık severdin ama.
Ha, yok yok. Ha, böyle daha iyi.
Ha.
Ha. Ha. Ha. Ha. Ee, e, ne zahmetler, ne zahmetler. Gece gece hiç e, zahmet etmeseydin, o kadar da sahneye çıktın, yoruldun Tülay'cığım.
Selahattin. Sen biraz zayıfladın mı?
Ha, evet, evet. Tülay'cığım, Tülay'cığım sen niye erken bitirdin öyle programını?
Ya işte Orçunlar gelince ben de doğum günü ayağına izini aldım patrondan. Onun da iyi gününe denk geldi biliyor musun?
Ha, ha, evet, oldu. Oldu. Bu dans gösterisini de <clears throat> gösterisini de izledik. İyi ki doğdun. İyi geceler.
<laughs> Nereye lan?
Geç oldu. Sen, sen de yatarsın diye.
Bana bak Selahattin, senin ağzını burnunu dağıtırım. Bir daha da yüzümü göremezsin ha. Karla mı gidiyorsun sen yine nişan nişan ayağına?
Yok, yok, yok. Rica ederim. Ben sen yorulma, dinlen diye.
Ne? Sen bana rica mı ettin? <laughs> Bana rica. Lan senin o. Bana rica eden dillerini yerim. Otur şuraya. Otur şuraya. Ay yerim ben seni. Ay böyle bir, böyle bir kibarlık, böyle bir şeyler falan bugün sende. Ne oluyor? Doğum günü. Şey, aa, doğum günü diye bana şey mi yapıyorsun seni yerim.
Ha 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 ha.
Aa!
Ya Tülay'cığım, Tülay, Tülay, Tülay'cığım, Tülay'cığım yap, yapma.
Ne, ne, ne? Niyeymiş aşkısı ya? Sevişmeyeceğiz mi?
Ama böyle, ama böyle olmaz ki. Sürekli seviş, seviş. Nereye kadar? Başka şeyler <clears throat> paylaşalım.
Tamam, paylaşalım anam. Ne, gece uzun fantazi olarak mı?
Yok ya, sohbet edelim. Mesela güncel konuları <clears throat> paylaşalım.
Hı.
Mesela son günlerde ne, ne, ne yaptın?
Harbi.
Harbi.
Ee, ne, ne yaptım? Ya, ya geçen bir film seyrettim. Acayip etkisinde kaldım ha. Ee, adı şey, Hayatını Yaşa O Kadar. Kız diyor ki, elimi kaldırıyorum sorumlusu benim. Gözümü kapatıyorum sorumlusu benim. Dedim kız Tülay aynı sen. Ha, yiyorum lahmacunları, basen alıyor başını gidiyor, sorumlusu benim. Gecenin bir vakti Selahattin'e mesaj atıyorum, adamın kafası atıyor. Sorumlusu yine benim. Ya.
Ha ha. Sinema, <clears throat> sinema se seviyor musun sen sinema?
Vallahi seviyorum yani, çok seviyorum. Ne yapsak bir film mi çevirsek acaba?
Yok, yok, e, yok o değil de e, sinemaya gidelim.
Vallahi ne ikimiz?
Evet, Potemkin zırhlısı. Orkestra falan da var.
Na, nasıl ca- canlı sazlı film? Ya bak ya Allah'ım ya Selahattin böyle bir... Sende bir numaralar falan var. Ne oluyor ya aşkısı?
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Ben yandım aman, el oğlu değil mi? Aman aman, sevdi de kaçıverdi. A benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen
Ahmet, ya burada herkes coştu, herkesin kafası güzel. Gel şurada benim yerime dur da bir on dakika Tülay'a gideyim ya. Burnumda tüttü aşıfta. Ha, yol, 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 tamam yoldasan gel. Tamam, haydi. Anneciğim.
Ay şükürler olsun geldiler. Oğluma da saat taktılar. Oh! Hayırlı uğurlu olsun. Bitti bu iş Selahattin.
Olsun, olsun anneciğim. Ben biraz sosyalleşeyim, geleceğim.
Ay ah. Ay.
güvercinim uyur, çağırsam
Selahattin?
Aa, evet.
ben yandım aman. Sen orada ben burada, aman aman, buna can dayanır.
Hah, Selahattin abi.
Canım.
Ben de seni arıyordum. Şimdi babam dedi ki çocuğum dedi bu yüzde işini dedi gençler kendi aralarında halletsinler. Biz büyükleri hiç bırakmasınlar dedi. Dolayısıyla biz otopark işi için size yüzde yirmi düşündük. Ne diyorsun?
Ee, bak, <laughs> vallahi
İyi iyi peki tamam yüzde yirmi üç olsun.
e, Nurhayat bir e, şeye Gülistan'a mı sorsak e, acaba?
Ay sen de az pazarcı değil misin ha? Peki tamam yüzde yirmi beş ama son teklifimiz.
Ha, iyi. İyi, iyi, güzel, öyle olsun.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Büyükler.
<laughs> Oldu, sağ ol.
Yüzde yirmi beş iyi ya. Bence iyi.
Gel canımsın benim, gel.
Aa, ya aman ya Selahattin daha şimdi ayrıldık ya anam ya.
E ayrıldık, hemen özledim, geri geldim. Haydi soyun Allah aşkına.
Oha! Oha!
Haydi.
Aa, delirdin herhalde, delirdin herhalde sen. Selahattin ne oldu bütün akşam? Ne tatlıydın, ne kibardın.
Öyleydim ama birdenbire hormonlar <laughs> ana kumandayı devraldı. <laughs> Gel bakayım, gel bakayım.
Aa, bir dakika, bir dakika ya. Lan bizim paylaşımımız sadece bu mu Selahattin? Ha? Biz biraz önce seninle filme gidip ezilmiş emekçi halklar için oturup ağlamadık mı?
Ağladık. Evet, ağladık.
Ha, sana dedim, gideceğim dedim, gözümü takacağım, kitabıma konsantre olacağım, kendimle baş başa kalmaya, kendi edilgenliğimle bağlantı kurmaya ihtiyacım var dedim.
Öyle mi dedin?
Öyle dedim. Yani o bakımdan kusura bakma. Biraz dinginlik gereksinimim var şu an. Aa, konuştuğumuz gibi o film festivali biletlerini de almayı unutma.
Ulan el birliğiyle zehirlediniz ulan kızı. Zehirlediniz ulan Tülay'ımı. Kızı ne hale getirdiniz? Hepiniz Allah'ınızdan bulun inşallah.
Tatlım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var aşk.